Değerli dostlar, bugün üç konuyu ele alacağız. Bunlardan birincisi dünyadaki enerji krizi. İkincisi bu dünden evvelsi gün Tayyip Erdoğan İngiltere ve Almanya'yı orada kıtlıkla, kuyruklarla bakın onlara, bizim ülkemiz cennet gibisinden bir ifade kullanmıştı. Dolayısıyla Almanya için değil ama İngiltere için doğru söylediğini söyleyeceğim. Orada garip bir durum var. Gerçekten İngiltere'de e, onu anlatacağım. E, üçüncüsü de e, siyasi cinayetlerle ilgili e, bir tartışma var. Daha doğrusu e, durun daha bakalım başınıza ne işler gelecek demişti Tayyip Erdoğan. Onun e, karşılığı olan e, muhalefet de siyasi cinayetler e, ifadesini kullandı. Biraz oraya gireceğiz. Biraz iktidar meselesi, iktidar nedir, iktidar nasıl bir şeydir falan orayı anlatacağım eğer vakit kalırsa. Ama önce krizden, e, petrol krizinden, daha doğrusu petrol fiyatlarının yüksekliğinden, e, neden yükseliyor petrol fiyatları? Acaba yok işte Covid on dokuzdan çıktık da üretim arttı, herkes onun için fazla gaza ve e, işte elektriğe, enerjiye daha fazla ihtiyaç var, o sebepten mi? Evet, bu biraz var ama esas sebep Amerika iki yüz senede basmadığı parayı son on üç ayda bastı ve dokuz trilyon dolar bastı. Dolayısıyla petrol alım satım parası da dolar olması dolayısıyla petrodolar denilen para dolayısıyla dünyadaki petrol fiyatları yükseldi. Yani para fazla basılınca esas itibariyle Amerikan doları değer kaybedince petrol fiyatları da arttı. Burada ne olmuş oldu? Amerika kendi enflasyonunu, yani bastığı paranın karşılığını başka ülkelere ihraç ederek, enflasyonu başka ülkelere, bizim gibi ülkelere ihraç ederek, daha doğrusu bütün ülkelere ihraç ederek e, enflasyon ihracı yapmış oldu. Bu sebepten petrol fiyatları yükselmeye başladı. Bununla beraber başka çok daha önemli bir olay gelişti. Esas itibariyle dünya dengelerinin nasıl bir dengeye ulaşacağı meselesi de e, Avustralya meselesiyle daha çok açığa çıktı. Şimdi Avustralya bize çok uzak olduğu için Avustralya ne ki, niye ki, biz niye Avustralya ile ilgileniyoruz gibisinden bir konu ortaya çıkabilir. Onun için de fazla bizim e, po- şey tartışma gündemlerinde veyahut da polemik gündemlerinde bu görünmüyor.
E, Amerika e, Çin'i sınırlamak için Avusturya, Avustralya'yla e, önemli bir işbirliği yaptı. İşte oraya bir, duymuşsunuzdur onu. İşte nükleer denizaltılar ve denizaltı iskele şeyleri, tersaneleri yapmak üzere İngiltere ile birlikte orada Avustralya'dan e, Çin'e, e, Çin'in satın aldığı demir cevheri, e, gaz e, ve kömür gibi enerjileri e, sattırmadı. Dolayısıyla e, Çin başka ülkelerden gaz ve kömür almak e, zorunda kaldı. E, Çin'in de dünyanın e, atölyesi olduğu için, dünyanın üretim merkezi olması dolayısıyla çok daha fazla enerjiye ihtiyacı var. Bu enerjiyi kısa zamanda tedarik edemedi ve bazı yerlerde e, fabrikalarını, e, demir çelik fabrikalarını vesaire filan e, ya durdurdu, yarı kapasiteye indirdi ve dolayısıyla ticarette bir e, <clears throat> ticaret zincirinin kopmasına neden oldu. Bu ticaret zincirinin kopması sonucunda dünyadaki ticaret dengeleri e, alt üst oldu e, ve her malın fiyatı birdenbire yükselmeye başladı. Yani bu e, metaller, değerli metaller, normal metaller, cevher, e, kömür vesaire filan aklınıza gelen her şeyin fiyatın fiyatı arttı. Bu fiyatın artmasının nedenlerinden birisi biraz daha biraz önce söylediğim gibi Amerika'nın bastığı, kendini kurtarmak için bastığı dokuz trilyon, on üç ayda dokuz trilyon dolar. Yani her şeyin fiyatı bu sebepten yukarıya doğru çıktı. Şimdi biz bir enflasyon e, ithal etmiş oluyoruz. Onlar ihraç ediyor, biz e, ithal etmiş oluyoruz. Şimdi tabii Amerika kendisini böyle kurtardı ama e, üretmediği için e, ve genelde e, dünya egemenliğini yavaş yavaş kaybetmeye başladığı için şöyle bir şey e, duymaya başladık. E, bundan bir hafta önce e, Amerika'nın eski C I A başkanı, e, o gizli servis ve Central Intelligence Agency dediğimiz dedikleri, o, o onun eski başkanı şöyle bir açıklama yaptı. Biz artık e, yabancı ülkelerde ajanlarımızı e, sağlıklı tutamıyoruz. Yani iyi, iyi istihbarat yapamıyoruz. Bunun sebebi de işte e, artık ya ele geçiriyorlar bizim ajanlarımızı ya da öldürüyorlar şeklinde bir açıklamada bulundu. Bu da bu da gösteriyor ki Amerika diğer ülkelerde e, kendi çıkarları için yarattığı kaoslar, e, bu kaoslar için kullandığı e, ajanlarını artık yeterince kolay kullanamadığını da gösteriyor. Yani neresinden bakarsanız bakın e, Çin'le Amerika arasındaki ticaret kavgasının, hatta ticaret kavgasından da ötede e, Tayvan'ı Çin'den koparmak için Amerika'nın işte e, Güney Çin Denizi'nde büyük yığınak yapmış olması gibi olayları vesaire baktığımız zaman esas dünyadaki fiyatların artması, dünyadaki belirsizliklerin artmasından dolayı dünya fiyatları artıyor. Bizde bir de kendimizin içerisinde kendimizin karşılıksız bastığımız paralarımız var. Türk parası basıyoruz. Oradan da bir enflasyon geliyor. Dolayısıyla artık enflasyonlar gittikçe artıyor. Şimdi bu enerjiyle ilgili Avrupa'nın da bir sıkıntısı var. Tekrar o, o işte Tayyip Erdoğan'ın Almanya ve İngiltere'de kuyruklar var meselesine gelmek istiyorum. Almanya'da kuyruk yok ama İngiltere'de kuyruklar var. İngiltere'deki kuyrukların olmasının iki tane temel nedeni var. Birisi Çin'le olan e, ilişkilerini e, Amerika'nın yanına geçerek bozması dolayısıyla Çin'den ucuz mal alamaması. Yani e, biraz önce söylediğim tedarik zincirinde kopmalar. İkincisi de Brexit dolayısıyla eskiden Avrupa'dan İngiltere'ye e, petrol taşıyıcılar kolayca girip çıkarken şimdi girip çıkamaz hale geldiler. Neden girip çıkamaz hale geldiler? O da şundan: İngiltere'de e, bir kanun var. Dışarıdan hiç adam alamazsın. Yani iktidardaki birisi karar verse de mülteci alamazlar. Çünkü eldeki kanun gereğince e, e, kendilerini mecbur hissediyorlar. Dolayısıyla dışarıdan da eleman alamıyorlar. Yoksa Bulgaristan'dan bir sürü insan tır, tır şoförü müracaat etmiş tankerlerle tankerleri çalıştırmak üzere, fakat kanunu değiştiremedikleri için onları da alamamışlar. Ve dolayısıyla bu sefer orduyu göreve çağırmışlar İngiltere'de. Ordudaki işte o, yüksek, tankerleri kullanabilecek araçlar vesaire. Şimdi eğitim eğitim yaptırıyorlarmış falan ama sadece bu bir e, tanker taşımacılığı ve tanker taşımacılığındaki işçilik meselesi, meselesinden vesaire de değil. İngiltere'de mülteci alınmaması sebebiyle burjuvazi alt kademelerdeki e, herkesin sevmediği işler, pis işleri yapacak veya alçak kademedeki işleri işleri yapacak kişilerinin azalması, nüfusun artması dolayısıyla e, orada böyle bir de e, e, <clears throat> hizmet edecek insan sıkıntısı ortaya çıkmış. Şimdi mülteci almak için bir kıvranıyorlar ama iktidar iktidarda çok büyük bir istikrarsızlık var. E, bu, bu, Boris Johnson e, gidici gibi görünüyor bu şeyde. Dolayısıyla hiçbir kararı alıp hiçbir kararı yürütemez hale gelmiş durumda. Brexit kararı, yani Avrupa'dan kopması dolayısıyla çok büyük bir zarara uğramış. İngiltere'deki durum tamamen e, Avrupa'dan kopmanın e, gerekli hazırlığını yapmadan, ki halbuki iki üç sene sürdü, hatta dört sene falan sürdü İngiltere'nin Avrupa'dan kopması, gerekli hazırlığı da yapmamışlar. Zaten kapitalizm böyle bir şey. Yani kar neredeyse oraya gittiği için genel bir hazırlık da yapılmamış. Şimdi onun sıkıntısını çekiyorlar. İngiltere'de kuyruklar var. Hem de çok fena kuyruklar var. Daha da beter olsunlar diye düşünüyor ve İngiltere meselesini burada bırakıyorum.
Şimdi e, ülkemize döner de iç siyasete bakacak olursak orada e, bildiğiniz gibi e, bir, iki gün önce e, Erdoğan şöyle bir ifadede bulundu. Daha bu bugünler iyi günleriz, daha daha kötü günler göreceksiniz şeklinde bu mahalde bir cümle kullandı. Yani e, ben bu, bu ülkenin ölesiye kadar iktidarıyım. Siz e, muhalefet olarak iktidara talip olamazsınız. E, efendime söyleyeyim. Yani böyle bir muhalefetsiz e, <clears throat> iktidar e, talebi yönünde bir e, açıklamada bulundu. Peki buna karşılık e, muhalefetin başında işte Kılıçdaroğlu da şöyle bir ifadede kullan, kaygılarım var, cinayetler, siyasi cinayetler işlenecek diye. Şimdi tabii siyasi cinayetler işlenecek e, cümlesi olunca insanın aklına hemen işte o on Ekim'de e, iki bin kaçta iki bin altı mıydı? Pardon, e, Garcı, Gars e, e, katliamının, Ankara katliamının olduğu tarihlerden sonra başlayan e, ve arkası arkasına operasyonlar şeklinde devam eden e, bir e, operasyonlar e, silsilesini e, izlemiş ve görmüştük ve e, kaybedilen yedi Haziran'da kaybedilen seçimleri daha sonra aradan beş ay geçtikten sonra ve koalisyonları kurmayarak e, kaybettiği yüzde onluk oyunu, oyunu tekrar iktidar yeniden e, konsolide edebilmişti. Yani gerilimi, iç gerilimleri kullanarak kendi oyunu konsolide ederek kendi oylarını sabit tutarak iktidarda kalma peşinde koşmak gerekiyor. Ancak böyle bu durumun artık e, uygulanabilir e, bir e, düzeyi kalmadı. Çünkü e, gerçeklerin dışında hareket ederek, sürekli gerçek dışında yaşayarak bir ülke yönetilemez. E, daha da ötede ekonomik durum öyle kötüleşti ve öyle e, artık içinden çıkılmaz hale geldi ki, dolayısıyla böyle bir durumda e, içeride operasyonlar yaparak, gerginlikleri artırarak, siyasi şiddet uygulayarak e, yeniden iktidarı e, iktidara gelmeyi sağlamak, yani kaybedilen güveni e, gerilimler sayesinde geri almak mümkün olmayacak gibi görünüyor. Yani bu tabii e, bunları nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar meselesinde de bir örnek vermek gerekirse, hatırlarsınız bir <clears throat> e, Davutoğlu'nun başbakan olduğu dönemde e, Suriye ile ilgili e, işte bir e, istihbarat örgütüyle e, birlikte yaptıkları bir toplantıda şöyle bir cümle kullanmışlardı. Atarız üç bomba, Yani kendi ülkene üç tane bomba atar, Suriye attı der, istediğimiz gerilimi yaratırız şeklinde e, ifadeler kullanılmıştı. Yani akılların dibinde e, bunun olduğunu e, düşünüyorum. E, bu o, gitgide e, tabii e, dış yalnızlık da, e, şimdi şöyle bir şey, içeride siz operasyon yaparsınız muhalefete karşı, e, hatta siyasi cinayetler de işlenebilir vesaire falan ama bunlar sadece ülkenin içerisinde artık bunları geniş halk kitleleri görmeye başladı. Yani iktidar olmanın yollarının bazı siyasi şiddet mekanizmalarından, gerilimi artırma mekanizmalarından geçtiğini ve bu bu aracın çok fazla kullanılması dolayısıyla anlamayanlar da artık anlar hale geldiler. Hem içeride uygulaması çok zor, hem de dışarıdan baktığınız zaman dışarısı içeri, Türkiye'yi ayna gibi içeriden seyrediyor. Bilgisayarlardan, basından, yayından, sosyal medyadan herkes senden benden daha iyi biliyor. Dolayısıyla zaten dışarıda yalnız, yalnızlaşmış olan iktidar içeride de yalnızlaştığı için bence artık e, siyasi cinayetlerin mümkün olmadığı e, kanaatindeyim. Der, teşekkür ederim beni izlediğiniz için.